Merhaba arkadaşlar, Advius'a hoş geldiniz. Bugün yeni bir seri başlatıyoruz. Bu seride ben sizlere kısa da olacak şekilde filmler önereceğim. Ve bu filmlerin ilkini de Climax olarak seçtim. Gaspar Noé'nin yönetmenliğini yaptı. Gaspar Noé aslında çok tartışmalı filmlere imza atan bir yönetmen. Irreversible Love, Enter the Void gibi filmlere, çok meşhur filmlere imza atmış bir yönetmen. Ama seveni olduğu kadar sevmeyeni de var. Hatta sevmeyeni çok daha fazla diyebiliriz. Biraz provokatif olarak tabir ediliyor kendisi. Şimdi bu filme giriş yapacak olursak, filmin oyuncuları aslında hepsi dansçı. Sadece Sofia Boutella var. Bunu da kendisini Kingsman'den tanıyoruz. Onun dışında meşhur bir insan yok. Direkt film aslında dans üzerine, dans ve dans sonrası uyuşturucunun dansçılara etkisi üstünde bir film. Genel olarak biraz daha açarsak konuyu, Fransa'da bir grup dansçı toplanıp dans antrenmanı sonrası parti yapıyorlar. Ve bu parti sırasında içeceklerine bir kişinin LSD koyması ile birlikte hepsinin uyuşturucu etkisindeki hareketlerini izliyoruz. Film iki bölümden oluşuyor. İlki dans gösterisi ve partinin başlangıcı. Ve filmde genel olarak senaryo yokmuş. Doğaçlama yapılmış neredeyse bütün sahneler. Ve filmde mesela bir 10 dakikalık sadece tek plan bir dans gösterisi var mesela. Oradaki koreografi harika, dansçılar çok iyi. Bu da zaten Fransa'nın aslında bir dansçı olarak söyleyebilirim ki geçmiş dans olan bir insan olarak Fransa dans konusunda her zaman en iyileri oynar. Çok iyi dansçıları vardır gerçekte de. Bunu film o konuda çok güzel yansıtmış. Filmden bahsettim zaten, bir dansçı olarak gerçekten çok keyif aldım. Filmin ilk yarısının nasıl geçtiğini hiç anlamadım. Buradaki müzikler de çok iyiydi. Hani sizi o parti ortamının içine alıyor ve dansçılarla birlikte siz de dans ediyorsunuz. İkinci yarıda ama başlayan uyuşturucu etkisiyle eğlenceli bir film bir anda gerilime dönüşüyor. Aslında film bize uyuşturucu kafasıyla yaşadıklarını göstermiyor karakterlerin. Uyuşturucunun o karakterlere ne yaptığını bize dışarıdan gösteriyor. Zaten yönetmen oyunculara bu tarz insanların hareketlerini inceleyin gelin demiş filmden önce. Ve o yüzden bütün o hareketler, her şey doğaçlama. Ve bir anda işte eğlenen insanlar birbirlerine tehlike haline geliyorlar. LSD zaten ilk başta olaylar şeyle başlıyor. Bu LSD kim attı bu içeceğimize? Bunun sorgulamasını yapıyorlar ve herkes çok korkuyor, çok tedirgin oluyor. Ve bunun getirisi olarak da çok saldırgan oluyor. Bunu zaten filmi izlerken çok güzel anlayacaksınız. Zaten olaylar gelişiyor ondan sonra. Çok fazla detay vermek istemiyorum. Bunlar spoilersız inceleme olacak. Ama filmin ikinci yarısında yaşanan olayları izledikçe böyle kafanız gerçekten çok değişik hale gelecek. Hiç beklemediğiniz olaylar olacak. Böyle ağzım açık izledim çoğu sahneyi. O yönden kesinlikle izlemeniz gereken bir film.
Filmi teknik anlamda eleştirirsek ne diyebiliriz? Teknik anlamda film aşırı başarılı. Zaten bir renk olayı var Gaspar Noé'nin. Biraz da burası böyle cehennem gibi bir ortamı andırması için kendinin önceki filmlerinde de benzer şeyler var. Kırmızı ışık var böyle çok baskın bir şekilde. Kırmızı ışık ve hafif mavi tonlar. Renk uyumları çok güzel. Uzun tek planlar harika. Daha filmin sonlarında kamera açısı komple ters dönüyor zaten. Film aslında bir yerden sonra ters izlemeye başlıyoruz. O da oradaki hayatların nasıl baş aşağı olduğunu gösteriyor bize. Bu arada karakter derinlikleri çok iyi. Çok fazla karakter var ve bu karakterleri bize filmin başında mülakat şeklinde videolar çekmişler ve onlardan tanıtıyor bize. Ve sonrasında kendi içerisindeki konuşmalar da öyle. Evet, film hakkında aslında söyleyebileceklerim bu kadar. Film çok başarılı bir film. Herkese göre bir film değil. Biraz izlemesi zor bir film. Hareketli, gerilimi yüksek ve çoğu insanın kafasının almayacağı, götürmeyeceği şekilde bir film. Ama farklı deneyim arıyorsanız eğer, ya ben yeterince Hollywood filmi izledim, biraz da farklı bir şeyler izleyeyim diyorsanız Gaspar Noé'nin Climax filmi kesinlikle izlenmesi gereken filmler arasında. Bu seri bu şekilde devam edecek. Bir sonraki film ne olacağına dair hiçbir fikrim yok açıkçası. İzledikten sonra hoşuma gideni seçeceğim. O yüzden bir sonraki filmde görüşmek üzere.